Merhabalar. Evet, bugün sizlere epoksi olmadığı zaman bu kalıpla nasıl çalışılır diye göstermek istiyorum. Alıyoruz şöyle bir Cernit translucent. Aslında fark etmez. İstediğiniz renkte alabilirsiniz. Çünkü sonradan bir boyayla üstüne geçeceğiz. O yüzden ben translucent kullanmayı tercih ettim. Sizler isterseniz beyaz kullanabilirsiniz. Ne bileyim, normal kırmızı number one kullanabilirsiniz. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Şöylece güzelce ne kalıbımızın içine yerleştiriyoruz. Fazladan fazladan içine koyun. Şöylece. Evet, bütün gözeneklerine. Bu bizim 3 boyutlu narlarımız. Bir de bunların 2 boyutlu var. Yani şöyle, bu 3D boyutta, bir de 2D boyutta var. 2D boyuttaki olanlar gerçek nar tanesiyle birebir boyutları. Onu da ilerleyen zamanlarda detaylı bir çalışma göstermek isterim. Gerçi göstermiştim. Hani üstün böyle bir çalışma. Yine de kanalımda. Ama tabii ki de talep olursa mutlaka göstereceğim. Ve tabii ki yani görmek istediğiniz şeyleri mutlaka yoruma yazın. Yani yoruma yazabilirsiniz. İzlediğiniz şeyi beğenip beğenmediğini dile getirebilirsiniz. Ben çok memnun kalırım. Şöylece güzelce tıkadık polimer kilimizi. Ve şimdi yaklaşık 5 dakika buzdolabına koyacağız. Neden? Çünkü kalıptan rahatlıkla çıkarmamız için, deforme etmeden çıkarmamız için mutlaka ve mutlaka dolaba koymamız gerekiyor. Şöyle ben güzelce tıkadım. Fakat bunların üst tabakasını almamız lazım. Bakın şöyle pufuduk pufuduk çıkıyor. Şöylece dikkatlice kalıbı kesmeden üst tabakasını alın. Şöyle. Şimdi bunu güzelce buzdolabına bir 5 dakikalığına koyalım. Evet, kalıptan ben çıkardım dolaptan. Şimdi hızlıca şöylece çıkarıyoruz. Bakın. Evet. Çok mıncıklamadan, çünkü anında elinizde yumuşamaya başlayacaktır. Şöyle. Fazlalıkları hızlıca zedelemeden şöylece alıyoruz. Şu alttaki mesela bunda çok yok ama şöyle bir kenarından geçmek istiyorum. Bunda var. Mesela bunda da alıyoruz şöylece.
Bunu özellikle alıyorum. Yani makinesi olmayan, yani küçük matkapı olmayan arkadaşlar nasıl değerlendireceğini göstermeye çalışıyorum kalıbı. Şimdi hamurumuzu şöylece kaldıralım. Kalan hamuru. Alıyoruz kürdanlarımızı. Ve kürdanlarımızla bakın şurada her nar tanenin üzerine hafifçe böyle bir delik gibi bir noktacık vardır. O noktanın üzerine oturtuyorum ben nar tanemi ve süngerin üzerine saplıyorum. Ve şöylece hepsini süngerin üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi 10 dakika 110 derecede fırına verelim. Evet, şöyle 10 dakika sonra ben çıkardım fırından. Şimdi ne yapıyoruz? Alıyoruz vitraj boyamızı. Şöyle kırmızı vitraj boyam vardır benim. Porselen boyası diye geçiyor. Yani benim söylemimle vitraj boyası. Kırmızı veya koyu bordo veya ne bileyim hani kan kırmızısı veya karmen kırmızısını alabilirsiniz. İstediğiniz boyayı kullanabilirsiniz açıkçası. Ya porselen boyası veya cam boyası. Öyle diyeyim. Alıyorsunuz fırçayı, herhangi bir fırça ve her birisini şöylece kürdanından çıkarmadan soğuduktan sonra tek tek boyuyorsunuz. Bu boya çok çabuk kuruyor. Yani çok çabuk kuruyor dediğim işte 10 dakika en fazla. Şöylece boyamasanız da olur ama boyarsanız daha parlak olur, daha kan kırmızısı olur, daha nar tanesine benzer olur. Çünkü bu battal boy nar tanesi, yani 3 boyutlu büyük boy. Gerçekçiden büyük. Şöyle her yerine güzelce boyadık. Bakın şimdiden bile parlamaya başladı. Şu uç kısmını da şöylece, şöyle değil de şöyle boyayın. Çünkü böyle boyarsanız eğer biraz daha bastırırsanız kürdandan çıkabilir. Ve o zaman her yer boya olur. Şöyle bıraktık süngerin üzerine kurumaya. Devam ediyoruz. Alıyoruz bir tane daha. Şöylece boyuyoruz güzelce. Şöyle.
Şöyle. Nasıl göstereyim size daha net? Böyle. Hepsini bu şekilde boyamanız gerekiyor. Yani tabii ki ben her zaman fazladan yapmanızı tavsiye ederim. Ne kadar fazla yaparsanız o kadar elinizde yedek bir boncuklar olmuş olur. Nar tanecikleri. Bu nar taneciklerden anahtarlık yaparsınız. Bardak üzerine kullanabilirsiniz. Nereye isterseniz kullanabilirsiniz. Nereye isterseniz. Hem takılara, hem bardaklara, hem çiçek kompozisyonlarınıza. Ben ilerleyen zamanlarda kullanınca görürsünüz zaten. Nereden peki bu kalıbı alabilirsiniz? Tabii ki Instagram üzerine giriyorsunuz ve Shopiyer mağazamızdan kredi kartla veya havaleyle rahatlıkla alabilirsiniz. Şöylece hepsini boyadıktan sonra kurumaya bırakıyoruz. Şöyle. Ve fırçamızı tabii ki de güzelce yıkıyoruz. Şimdi şöyle bakın. Kurudular sayılır. Fakat ben bunu kürdanlardan çıkarmadan önce parlatmak istiyorum. Neyle parlatabilirsiniz? İstediğiniz her şeyle parlatabilirsiniz. Bu bir UV epoksi olabilir, UV reçine olabilir. İsterseniz Cernit'in kendi verniği vardır, renkli parlak verniği, o olabilir. İsterseniz normal su bazlı vernikler olabilir, parlak olan, çok parlak vernik vardır. Onu kullanabilirsiniz. Benim kullandığım şu an UV reçine. UV reçine de zaten her yerde şu an artık satılıyor. Yani hobi dükkanlardan bahsediyorum. Güzelce ben şöyle onu parlatmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz nar taneler çok çok parlaktır. Hani böyle cam gibilerdir. Bunu özellikle epoksisi olmayan ama nar taneli ürünler yapmak isteyen arkadaşlar için bugün çekiyorum. Ki bilin ki polimer kille de rahatlıkla bu tür şeyleri yapabilirsiniz. İlla epoksinin olması şart değil. Şöylece. Evet. Veya illa bir matkap makinenizin olmasına gerek yok. Şimdi çünkü pimi nasıl takacağınızı da göstereceğim. Şöylece ben güzelce hepsini kapladım.
Parlattım. Süngerin üzerine bırakıyorum. Ve alıyorum şöyle UV makinamı. Bu bütün tırnakçı malzemelerde satılan şeydir. Hatta Trendyol'da da vardır. Ve güzelce şöyle üzerinden tutuyorum ki kurusun. Parlattığımız kısımlar yapış yapış olmasınlar. Çünkü sonuç elimizde şöyle bir nar tanecikleri edeceğiz. Bakın. Şöyle. Mutlaka bunun küpesini paylaşacağım sizlerle. Bundan halhal yapabilirsiniz. Kolye yapabilirsiniz. Broş yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, sadece 3 boyutludan değil 2D olan kalıbımızı da değerlendirebilirsiniz. Şöyle altını üstünü çeviriyorum. Güzelce kurusunlar. Ve evet, şimdi makineyi sağlı solu çevirerek kuruttum ben. Kaldırabiliriz artık. Bakalım kurudular mı? Evet, gayet güzel. Çıkarıyoruz hepsini. Şimdi ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz şöylece. Bu birazcık sanki kurumaya ihtiyaç duyuyor. Bu iyi. Kürdanı çıkartıyorum içinden güzelce şöyle. Alıyorum şöyle pimi. Şu pimlerden. Bendeki birazcık büyüktür. Bunların daha küçükleri vardır. Ve şu kürdanla yaptığımız deliğin içine saat yönünde çevirmeye başlıyoruz. Ve o oraya vidaymış gibi oturacaktır. Şöyle. Hepsini o şekilde yapalım. Bunları şöyle tekrar bir koyayım içine de sanki birazcık yapışkanlığı varmış gibi geldi bana. Şöyle bunu da çıkaralım. Alıyoruz pimimizi. Şöyle ve saat yönünde pimimizi çeviriyoruz. Matkap olmadığı zaman bunu rahatlıkla bu üç boyutlarda takabilirsiniz. İki boyutlarda birazcık zor bu boyuta pim takmak ama üç boyutlarda rahatlıkla takılır. Sıradakini alıyoruz. Çıkarıyoruz kürdanımızı ve tekrar pimimizi alıyoruz ve saat yönünde çevirerek oraya monte ediyoruz. Şöyle. Sıradakini alıyorum. Biraz daha sanki yapışıkmış gibi geldi.
Evet. Alıyoruz sıradakine. Bu kurumuş güzelce. Şöyle yine de kürdanın deliğine pimimizi koyuyoruz ve saat yönünde çeviriyoruz. Şimdi bu hazırladığınız pimli nar taneciklerden istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Takı anlamında söylüyorum. Yani işte anahtarlık veya broş veya broş dediğim yaka iğnesi veya küpe veya kolye uçları, hepsini değerlendirebilirsiniz. İşte yaptığımız polimer kilden nar tanecikleri oyt. Nerede? Ah, şöyle. Bizim daha önce yaptığımız aynı boncuklardan şöyle küpelerimiz var. Küpelerimizi de sizlere yakından göstereyim. Şöyle. Sizler de bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim. Ve umarım işinize yarayacaktır. Umarım faydası dokunacaktır. Ayrıca takip etmeyi unutmayın. Mutlaka bildirimleri açın ki paylaştığım her videoyu ilk siz görün, ilk siz faydalanın. Ve tabii ki kanalımda görmek istediğiniz nelerse yoruma yazın, dikkate almaya çalışacağım. Hoşçakalın. Ha, bu arada Shopiyer mağazamın linkini de açıklamada bırakıyorum.